Hayal ettiğimiz final olmayabilir belki seyircisel açısından ama e, bizim yapacağımız şu anda olan şartlarla en güzel finali Türkiye'de yapmak. Final e, Temmuz'un biraz daha ilerisinde olacak gün olarak. Biz Temmuz başı düşündük ama biraz daha ileriye aldık. E, biraz daha ileride olacak ve Türkiye'de olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için de. E, vakit ayırdınız. Bugün oldukça yoğun geçti biliyorum gününüz. E, beklediğimden de uzun da sürdü sohbet. Çok teşekkürler.
Evet, şimdi Ada konsere gideceğim zaten. E, bir de iftar vakti.
Bugün ne bekliyor şimdi bizi artık orada?
Şu anda iftar bekliyor bizi. Yani iftar bekliyor. Herkes bizi bekliyor iftar için. E, ondan sonra da e, ayak deniz, şey, ayak denizi diyorum.
Ah tamam.
E, Ada konseyi var. E, yani bizde gün daha bayağı var. Sizin için bitiyor herhalde.
Bize bitti. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Herkese çok selamlar. Bütün seyircilere.
Görüşmek üzere sevgili Acun.
E, bir şey varmış. Onu gördük.
Kim, ne varmış?
Selçuk'cum. Sağ olsun bizim Selçuk var burada da. Gel Selçuk gel. Gel abi gel. Yok, gel. Gelmiyormuş. Arda'yı gösteriyor da zaten orada dondurmuş onu. Gördüm ileride.
Arda'yı ben şimdi yayına alacağım. İzleyicilerimiz de gitmesin. Ona da bir sohbet ederiz. Kısa bir sohbet. İnşallah o da kabul eder.